Herkese merhaba. Bugün sizlerle Denizli'de Pamukkale Üniversitesi Hastanelerinin hemen karşısında bulunan Ayışığı Döner ve Izgara Salonu'na geldik. Burada lezzetli bir tavuk köfte yapıyorlar. Bir takipçimle buluşacağız. Kendisi özellikle burada tavuk köfte yememi tavsiye etti. Eğer bu tavuk köftesini ve lokum gibi et köftesini merak ediyorsanız videomuza başlamadan önce Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, şimdi takipçim Haluk'la birlikteyiz. Haluk merhaba tekrar.
Abi tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk. Şimdi Haluk, biz Ayışığı Döner ve Izgara Salonu'na neden geldik?
Abi şu sebepten daha önce yapılmamış bir lezzet diyebilirim ya da ben görmemiş de olabilirim ama Denizli olmadığına adım kadar da eminim. Yani kaçırılmaması gereken bir lezzet. Sen de tabii Denizli Gurme olarak ağız tadını bilen biri olarak seni test etmeni, testinden geçmesini istedim yani.
Evet. Haluk, sen de bu köfteden yiyor musun?
Abi her gün yiyorum ben ya.
Her gün yiyorsun.
Her gün yiyorum ben.
Zaten görüntüde veriyor bunu. O zaman hadi hep beraber içeri girelim ve lezzetli bir tavuk köfte yiyelim.
Bence de bir bakalım artık tadına.
Hadi. Haluk, ne işin var orada?
Şimdi şöyle abi, işin aslı ben senin gerçekten bir takipçinim. Bunun haricinde bu tavuk köfteyi yapan, Denizli yapan kişinin de sahibiyim, ta kendisiyim. Bunun tatmanı istiyorum. Lezzeti denemeni istiyorum. O yüzden de seni çağırdım abi. Sen de kırmadın geldin.
Evet. O zaman çok lezzetli bir tavuk köfte yiyelim.
Tabii ki abi, ben hazırlamaya başlayayım hemen.
Hadi başlayalım.
Evet arkadaşlar, baştan da söylediğim gibi Ayışığı Döner ve Izgara Salonu'ndayız. Yanımda da buranın sahibi Haluk var. Haluk, eline koluna sağlık.
Rica ederim abi, ne demek.
Şimdi tavuk köfte ve et köfte. Bunlar haricinde başka şeyler var mı burada?
Var. Leziz bir de dönerim var. Tavuk dönerim.
Tavuk döner yapıyorsun. Zaten adından da belli.
Aynen doğrudur. Tabii tabii doğru.
Döner ve ızgara. Şimdi tavuk köfte nereden aklına geldi? Bir anda da yiyelim mi?
Tamam.
Oradan konuşalım.
Şimdi şöyle anlatmak gerekirse abi, hani tavuk köftenin ya böyle wow dedirtecek kadar da bir esprisi yok aslında. Hani hikaye bakımından bakarsan öyle bir esprisi yok.
Evet.
Bizim aile geneli olarak hani bazı şeyleri deneyerek, örnek veriyorum işte balığın köftesidir, şudur budur, işte baharatını, sosunu değiştirirsin, değişik tatlar katarsın. Bu şekilde bulunmuş bir şey. Tabii ki bizden önce de hani yapanlar illaki vardır. Ama şunu söylemek istiyorum, yani buradaki hiçbir şey bir başkasının öğrenilmiş değil. Yani tamamen şimdi et köfte viral bir konudur. Yani herkes yapar, doğrudur. Ama et köftenin içerisinde kullandığım miktara kadar, sosun miktarına ya da baharatın miktarına kadar bütün her şeyin kendimiz deneyerek yaptık diyebiliriz.
Evet. Zaten baban da iyi bir döner ustası.
Tabii.
Bunu da yansıtıyor. Tavuğu tanıyor diyelim.
Doğrudur.
Şimdi arkadaşlar, Haluk bahsederken de ben tavuğu tattım. Tavuk köfteyi. Şimdi çok hafif, tıkız değil. Yani rahatsız etmiyor.
Evet.
Ama soslar da olabilir mi? Sevenler için böyle soslarda şey yapabilirseniz çok hoş olur. Böyle bandıra bandıra keyifli olur. Ama genellikle ekmek arası yiyorlar değil mi?
Yani geneli aslında tercih ilk bakışta ekmek arası oluyor. Onun yanı sıra tabii ki hani sporla uğraşan takipçilerim vesaire falan varsa ya birebir diyebilirim tabakta özellikle porsiyon tavuk köfte. Yani yağ bakımından oldukça zengin.
Şöyle mi diyoruz? Sporcu menüsü.
Kesinlikle diyebiliriz abi. Yani ne eksik ne fazla, sporcu menüsü diyebiliriz.
Evet.
Yağ bakımından baktığın zaman birinci kalite yağ kullanılıyor. Yani makine yağı vesaire zararı hiçbir şekilde yok.
Onun haricinde saf tavuk göğsünden yapılıyor ve proteinin en çok olduğu, tavuktaki en çok miktarın bulunduğu yer tavuk göğsüdür.
Sadece tavuk göğsünden yapıyorsun.
Aynen doğru.
Ve tabii içine ne kattığını söylüyor musun? Böyle sırların var mı?
Ya şöyle söyleyeyim hani çok da bir şaşalı bir sır yok. Yani açıkça konuşmak gerekirse sır yok. Sadece içine yaparken hani söylerler ya sevgi katıyorsun. Ya mantık o, mentalite o tamamen. İçine kattığın sevgi yaparken hani işini severek yapmak demek böyle oluyor.
Vallahi ben beğendim.
Abi sen beğendiysen gerçekten olmuştur.
Vallahi ekmek bile yemedim. Çok güzel böyle ekmek arasına da şey yapılır. Şöyle bir tane.
Yani şu konuda da şöyle bir iddiam var. Tavuk köfteyi yiyen kişi et köftenin yüzüne bile bakmaz. Yani bunu o kadar da söylüyorum.
Şimdi birazdan bakacağım. Bakalım yüzüne bakacağım mı bakmayacağım mı? Karar verelim. Bu arada ekmek arası 3 tane koyuyorsun.
Doğrudur.
Bu şekilde kaç para?
Bu şekilde bu şekilde yarımı 8 lira.
Porsiyonu sonra söyleriz. 8 liraya bakın. 8 liraya ekmek arası köfte. Bence kaçırılmayacak bir fırsat. Hele şöyle dönemlerde paket söyleyen, pakette de mi aynı?
Pakette tabii ki üzerine illaki bir ufak da olsa fiyat konulur. Pakette 10 lira. Tavuk köfte yarım 10 lira oluyor pakette.
Arkadaşlar şey de gitmiş. Böyle tavuk kokusu yok.
Ya yoğun bir hani rahatsız edici bir tavuk kokusu yok. Bayacak şekilde yağ içinde bulanmış bir köfte de değil yani.
Aynen. Vallahi bunun yanına bir ayran açalım.
Yani insanı boğmayan bir cinsten. Şimdi şöyle bir örnek vermek isterim.
Bu arada arkadaşlar Haluk da benim gibi çok terleyen birisi.
Evet, o yüzden birazcık kusura bakmayın.
Evet.
Şunu söylemek istiyorum. Yani yaş itibariyle kimseden saklanacak bir durum yok. Yaş itibariyle 20 yaşında bir gencim. Bundan 3 yıl öncesine kadar tabii ki lise öğrencisiyken ya ben bu şeyi çok arıyordum, öyle diyebilirim. Ya bir öğrencinin durumuna baktığın zaman
Öğrenciler tavuk çok sever.
öğrenci çok sever tavuğu. Niye? Hem cebe hitap ediyor, hem tat olarak hitap ediyor ve doyurucu bir şekilde. Yani benim dönemimde şu yoktu abi. Yani 8 liraya vereceksin, doyacaksın yoktu abi.
Genellikle döner vardır hani şey olarak baktığında.
Döner vardı. Tabii ki kimisi iyi yapar, kimisi hani çok ağını şanı doldurmaz. Ya bunların hepsi olan şeyler. Zaten bilindik şeyler. Ama ben şu fırsatı yakalamayı çok isterdim kendi dönemimde öğrenciyken.
Evet.
Şimdi de yani öğrenci kardeşlerim varsa bence kaçırılmaması gereken bir konu.
Burası gerçekten bir öğrenci dostu mekan olduğunu da belirteyim. Sen bir taraftan tavuk köfteni yerken ben de et köfteye başlayayım.
Tabii abi.
Şimdi et köftede, pardon tavuk köfteyi de bitirelim. Porsiyonda kaç tane var?
Abi şöyle söyleyeyim. Tavuk köftenin porsiyonunda 7 tane oluyor bir porsiyonda.
7 tane köfte görüyoruz.
Aynen.
Şeyde 3 tane mi? Ekmek arasında 3 tane görüyoruz.
Ekmeğin arasında 3 tane.
Arkadaşlar fiyatları tekrar geçeceğim. Şimdi et köfteye başladık. Peki tavuk köfteyi söyleyin fiyatını.
Porsiyon olarak mı?
Porsiyon olarak.
Porsiyonu 15 lira tavuk köftenin. Ya şunu da ekstra söylemek istiyorum.
15 lira.
Şimdi videoda ne kadar gözükür bilemem. Gerçekten çok kaba yani. Normal et köfte gibi ince olmuyor ya da küçük olmuyor. Videoda belli oluyor mu bilmiyorum ama
Yok, bütün detayları aldık zaten.
ya o denli bir şekilde çok büyük ve kaba duruyor köfte. Sen de tatmak üzere olduğun için yani biliyorsundur abi tadında.
Evet.
Ne kadar doyurucu olduğunu farkındasındır.
Aynen. Şimdi arkadaşlar et köfte ise hafif, çok hafif. Hani böyle süngerimsi böyle bir şey yapıya sahip. Sünger kek gibi yapmışlar.
Ya bir tık daha şey diyebiliriz yani lokum gibi böyle çok yumuşaktır. Hani hiç böyle ağızda gevelemez.
Aynen. Aynen.
Isırdığın gibi biter gider yani.
Bunun yanına böyle acı sevenler varsa tabii çok yakışacaktır.
Birazcık acıdır abi.
Öyle mi? Şöyle biraz dökelim. Evet, buldum. Evet. Biraz kimyon varsa kimyon koyabilirsiniz.
Tabii ki.
Hani almayalım da hani ben direkt kimyon kullananlardan değilim ama yakışacağını düşünüyorum.
Hı hı. Tabii ki ağza hitap ettiği için kullananlar vardır illaki.
Evet. Arkadaşlar böyle dişiniz yoksa keyifli keyifli de yiyebilirsiniz köftenizi. Et köfte.
Evet.
Ekmek arasında kaç tane?
Ekmek arasında 5 tane oluyor. Genelde tam şekilde dolduruyor.
Şeyde, tabakta?
Tabakta ortalama 11 veya 12 tane. O hani köftenin irili büyüklü küçüklüsüne göre değişiyor.
İyi, anladım.
Ortalama 11 diyebiliriz yani tabakta.
11. Peki şey olarak kaç para? Ekmek arasında
Porsiyon olarak. Ha, ekmek arası olarak yarım et köfte 18 lira ekmek arası.
18 lira.
Aynen doğru.
Et de 18 lira. Porsiyonda ne kadar?
Porsiyon 35 lira tabağı.
35 lira. Yanında garnitürü, domatesi.
Her şey evet.
İçecekler hariç.
İçecekler hariç evet.
Hariç. 35 liraya da lokum gibi yumuşacık bir köfte yiyebilirsiniz.
Evet. Peki şunu sormak istiyorum abi yani. Şimdi ikisini de tattığına göre ben sana aradaki farkı sormak istiyorum.
Şimdi
Nasıl yorumlarsın ya da?
bizim milletimiz yani toplum genellikle sağ tarafa bakar, Sol taraftakini sipariş eder. Fiyat olarak baktığında 35 lira vermek istemez.
Evet.
Ama ben açıkçası 35 lira verdiğinizde de bu köfte açıkçası arkadaşlar değer. 35 lira çünkü dediğim gibi lokum gibi bir köfte yapmışlar. Eğer buradaki hedefimiz tavuksa besleyici yönüyle baktığımızda, doyurucu yönüyle de baktığımızda tavuk köfteyi tercih edebilirsiniz.
Evet.
Buranın adresini verir misin şöyle bir güzel?
Şimdi detaylı bir şekilde anlatayım çünkü bazen bulamayanlar oluyor.
Evet.
Pamukkale Üniversitesi'nin aslında tam karşısında. Yani hastane bölümüne baktığın zaman karşı tarafında denk kalıyor.
Evet.
O da Çimsa var Denizlispor'un. Çimsa'nın hemen sol tarafında diyebilirim. Yani geldiğiniz zaman kesinlikle görülebilecek bir yerde.
Çok rahat bulursunuz arkadaşlar.
Evet. Arada bir yerde vesaire falan değil.
Aynen. Kime sorsanız da hemen gösterecektir.
Zaten evet. Zaten dolmuş güzergahı falan olduğu için çok rahatlıkla bulunabilir.
Evet. Tamam. Bayağı da eline koluna sağlık.
Rica ederim abi, ne demek.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi gerçekten ben beğendim.
Ben teşekkür ederim.
Hani fiyat ortalamaları da belli.
Evet.
Bu kişinin bütçesine, keyfine göre bence bir şeyle başlayın arkadaşlar. Tavuk köfte, ekmek arası tavuk köfteyle başlayın.
Ya şunu eklemek de istiyorum abi, lafını kestim. Şimdi et köfte ve tavuk köfte yan yana konulduğu zaman genellikle et köfte ön plana çıkıyor. Yani çünkü bilinmedik bir lezzet olduğu için tavuk köfte. Benim buradaki bu dükkanı açmamdaki amaç hem Denizli halkına ve nasip olursa başka şehirlere de şubeleşmeyi düşünüyorum. Tavuk köfteyi insanlara aşılamak istiyorum. Yani tattırmak istiyorum.
Evet.
Çünkü gerçekten kaçırılmaması gereken bir lezzet. Hani kendim yaptığım için söylemiyorum bunu. Keşke diyorum hani benden önce biri yapsaydı ben bu lezzeti gidip yiyip tadabilseydim. Yani bunu da söylüyorum buradan. O yüzden kesinlikle ön yargıyla bakmayın. Hani tavuğun köftesi mi olur vesaire gibisinden. Abim de tavsiyesi üzerine denemenizi tavsiye ederiz yani.
Evet. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok lezzetli, çok keyifli köfteler yedik. Ben özellikle tavuk köftenin çok doyurucu olduğunu, doymak istediğinizde tercih edilebileceği ama hafif bir şeyler olsun dediğinizde de et köfte olabileceğini özellikle altını çizeyim. Eğer bu lezzetleri beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı, yeni videolar için Denizli Gurme YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Herkese Denizli'den selamlar. Valla çok güzel olmuş. Ben beğendim. Valla yesene.
Yani şimdi <laughs> ben her gün yediğim için abi şey yapamadım.